Biz de ucunu tutarız efendim. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah diyelim. Evet.
Tam bir yıl oldu. Bu süreçte tüm dünyada milyonlarca kişi virüse yakalandı ve maalesef yüz binlercesi hayatını kaybetti. Bu süreçte kısıtlamalar çok fazla oldu ve tüm dünyada kısıtlamalar hakim oldu. Artık kısıtlı bir hayat yaşıyoruz.
7 aylık çocuğum anne sevgisinden mahrum bir şekilde büyüyor. Ben onu sadece fotoğraflarda sevebiliyorum. Çok ağrıma gidiyor.
Üzülme Fatma hemşire. Bak bana, düğünüm vardı yazın. Bembeyaz bir gelinlik almıştım. Oysa şimdi beyaz tulumlar içerisindeyim. Hiç böyle olacağını düşünmüyorum. İnsanlar karantinada kaldıkları için şikayet ediyorlar. Biz de aylardır evimize bile gitmedik. Hatırlıyorsun değil mi ilk vakanın görüldüğü 10 Mart gününü? O zamandan belliydi işlerin böyle oldu.
İnanıyorum Elif hemşire. Doktor bey nerede acaba?
Dün gece Doktor Ömer Bey vefat etti koronadan dolayı. Onun hastasına bakmaya gitti.
Eldivenler ellerini buruşturdu. Geçen gün yaralarını gördüğümde bana dedi ki boş ver Fatma hemşire, önemli değil. Biz işimize bakalım dedi.
Sen canla başla mücadele et. İnsanlar sağlığına kavuşsun diye çalış, çabala. Şu gördüğün muameleye bak.
Ne oldu doktor bey, bir sıkıntı mı var?
Fatma Hanım, aslında bir sıkıntı yok. Ama bugün bir hastam için bir binaya gitmiştim. Asansörün yan tarafına bir yazı asmışlar. Neymiş? Biz sağlıkçılar ön tarafta bulunan asansörü değil, arkada bulunan yük asansörünü kullanacakmışız.
Nasıl yani?
Mutlaka geçecek. Güzel günler tekrar gelecek. Umudunu asla yitirme ve savaştan asla kaçma insanoğlu.
Evet, kontrol ediyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz daha geri çalışalım.
Lütfen mesafeyi koruyalım.
Elektrik panoları.
Burada sosyal mesafe ihlali var.
Onu anlatıyor zaten.
Onu uyarıyoruz işte.
Başkanım onu anlatıyor zaten.
Maskeyi de doğru takmamışız, burunları kapatmamışız özellikle önde.
Lütfen ya, bak biz çekemiyoruz.
O da maskeli değil mi? Onun maskesi çok
Ama onun yüzü gör.
Herhalde çok şey yapmamışlar.
Sayın Valim, Napolyon da diyor ki maske, mesafe, temizlik, kazanmak için üç şeye ihtiyacımız var.
Napolyon da. Evet. Bir tablet dağıtıyor değil mi?
Gördüm. Şu anda Talas Belediyesi 7/24 kütüphanesindeyiz. Burası bir aslında çok amaçlı bir salon. Ancak bugün bize bu amaçlardan birisi de sergi salonu olarak görev yapıyor. Bugünkü sergimizde 14 Mart Tıp Bayramı'nın Bu yıl daha farklı bir şekilde temsil edilmesi, kutlanması diyemeyeceğim. Acımız büyük, çok büyük insanları kaybettik yakınlarımızdan, bilim insanlarından. Koronavirüsle mücadelede emek veren, geceyi gündüze katan, fedakarlık yapan tıp çalışanlarımıza, sağlık çalışanlarımıza teşekkür ifadesi olmak üzere bir yıldan beri dünyada, Türkiye'de, Kayseri'de ve Talas'ta olan çalışmalardan fotoğrafları sergilemeyi düşündük. Bize yine en büyük katkı sağlık çalışanlarından geldi. Hem basın mensuplarına, sizlere hem de sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat ederek bunları da aşacağız. Yerel yönetimler olarak biz maske, mesafe, temizlik kurallarının tamamını hizmet edecek şekilde onlar için ihtiyaç olan gereçleri karşılamak üzere çok büyük bütçe ayırdık. Bütün yerel yönetimler bunları yaptı. Kayseri'de Büyükşehir Belediye Başkanımızın da hekim olması dolayısıyla daha bir gayret edildi. Filyasyon ekiplerinde kullanılacak araç gereçler de yerel yönetimler tarafından, aynı zamanda vefa destek grupları da bizim tarafımızdan desteklendi. Yani elimizden ne geldiyse sağlık çalışanlarının yanında olmaya gayret ettik. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Ancak 2021 yılının inşallah Sağlık Bakanımızın da dediğine göre eskisinden daha iyi geçeceğini ve artık korkuya gerek olmadığını, sadece dikkat edersek bunu aşabileceğimizi düşünüyorum.
Evet abi.
Rahmetlinin en son sözü oydu.